Merhaba sevgili dostlar, hayırlı cumalar. Bugün Venüs günündeyiz. Peki gökyüzünde neler var? Venüs günündeyiz ama Venüs olumsuz açılar alıyor. Dolayısıyla borsa, e, emtialarda düşme durumları söz konusu. İkili ilişkilerde ise gerginlikler bugün için tam günü. O yüzden hani cuma işte buluşacaksınız, görüşeceksiniz, aman dikkat, temkinli ve dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Günün bir diğer önemli açısı ayın Satürn'le olumlu etkileşimi. Bugün sabah saatlerinde, aslında tüm gün boyunca gerçekten yarım kalan işleriniz varsa, projeleriniz varsa işinizi gücünüzü derleyip toparlama zamanları ve Satürn direkt seyrine on yedi yirmide Balık burcunda geçiş yapıyor. Dolayısıyla önümüzdeki ta ne zamana kadar? Mayıs'a kadarki olan süreçte yapılandırma, yarım kalan işlerimizi, projelerimizin üzerine eğilme zamanı ve iki bin yirmi beşe de damga vuracak süreç asıl yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi beş tarihinde Satürn Koç burcuna geçecek. Allah Allah, neler neler göreceğiz. Ee, onları da bir dahaki sefere anlatacağım. Efendim, bugün gökyüzünde Dolunay'a doğru gidiyoruz. Tabii ki Dolunay'dan en çok etkilenen kimler? Boğa burçları, Kova burçları, Aslan burçları. Bunlar gariplerim, çok etkilenecekler. Fakat bir taraftan da haritalarının etkisiyle de hak ettikleri emeklerinin karşılığını da alacaklar. Sağlıkla ilgili sorunlar, otoimmün rahatsızlıklar, kalp damar rahatsızlıkları, sırt rahatsızlıkları, boyun bölgesi, baş bölgesi, bunlarla ilgili sıkıntılar, ani e, vefatlar, e, daha önce de söyledim, duyulabilir. Altın düşerken alın, alın. Altının zararı olmaz, altının faydası var. Bugünler Mars'ın e, seyrinden kaynaklı, Aslan seyrinden kaynaklı altının haritasında biraz zorlu açılar veriyor ama sonrasında altın roket olacak. O yüzden altını alma zamanı. Bitcoin'i söylemiyorum, o zaten güzel güzel tıkır tıkır yerinde git-, gitmekte. Gümüş çok önemli. Gümüşü de e, almanızı şimdiden e, tavsiye ederim. Tabii paranız varsa. Paranız yoksa da o zaman ne yapıyoruz? E, borsadaki gümüş, altın sertifikalarına yatırım yapabilirsiniz. Çok ufacık, artık on dokuza, yirmiye, yirmi beşe bir şey kalmadı.
Oralardan e, toplama işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Efendim bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gününüz güzel geçsin.